Efendim merhaba. Haftanın ilk gününde hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Ne güzel başladım değil mi Yaşınay? Evet, sevgiye en çok ihtiyacımız olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Neyse. Kendimi bir anda Yunus Emre gibi hissettim ya. Efendim, bir, bu savunma sanayi vergisi. İki, Numan Kurtulmuş'un konuşması. Üç, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadın öğretmenler nasıl giyinecek diye bir konferans, bir şey tertipliyor. Bu saçmalıklar üzerine konuşacağım. Bir bakalım. Başka da söyleyeceklerim var tabii ama ana temamız bu efendim. Önce bu savunma sanayi vergisi üzerine konuşayım. Biliyorsunuz kredi kartı yüz bin lira limiti olan kredi kartlarından yedi yüz elli lira alacaklarını söylediler. Arkadaşlar burada her şeyden önce bir büyük adaletsizlik, bir büyük haksızlık, bir büyük vicdansızlık yok mu? Örneğin Mehmet'in, Mehmet Cengiz diye bir adam var. Millete küfretti. İşte bilmem ne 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 dedi. Bak o da bunu ödüyor. O beşli çete bilmem ne dedikleri bu dolar milyonerleri de böyle bir para ödeyecek. Kredi kartlarıyla borç alarak, kredi kartı ne demek? İşte sürekli borç al demek. Borç alarak hayatını geçirmeye çalışan insanlar da aynı parayı ödeyecek. Ama hep söylüyorum, halk olarak, millet olarak biz müstahakız. Biraz sonra söyleyeceğim niye müstahakız. Hep söylüyorum ama ısrarla söyleyeceğim. Müstahakız. Ben hep söyledim Erdoğan'a hiç, hiç kardeşim hiç kabahat bulmuyorum. Hiç kabahat bulmuyorum. Hep söyledim. Bu adam seçilirsem size ne yapacağımı hep söyledi bu adam ya. Ama bir takım şahsiyetler, troller, muroller şimdi neler yazıyorlar eleştirdiğimizde. Şimdi geçelim, onu kenara koyalım. Bakın şimdi yedi yüz elli lira dolar olarak bir hesap yapın. Kaç dolara denk geliyor? Yaklaşık yirmi dolar. Çok güzel. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, Maliye Bakanı kanalıyla ve Erdoğan Cumhur Reisi işte bütün sorumlular kanalıyla dünyada dünyaya şunu ilan ettiler. Bizim savunma sanayimiz artık o kadar aciz duruma düşmüştür ki İsrail diye küçücük Kadıköy kadar toprağı olan, nüfusu olan bir devletten bile biz çok korkuyoruz. yirmi dolara muhtaç hale geldik. Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir utanç cümleleri olabilir mi? Noterden yetmiş beş lira alacaklarmış. Yani yetmiş beş liranın karşılığı neye geliyor? Neye geliyor yetmiş beş liranın?
İki dolar mı?
Efendim?
İki dolar.
iki dolara mı denk geliyor yetmiş beş liranın? Yok, iki dolar olmaz, pardon. yetmiş beş lira on dolara karşılık geliyor. yedi yüz elli Türk lirası. Aa, ikimiz de hesaplayamadık. Doğru söylüyorum. Vallahi yirmi lira.
E işte onu dedim.
Doğru söylüyorum, yirmi lira. Doğrusun, yirmi lira. Şimdi arkadaşlar Bakın, bunları ilan ettiniz mi dünyaya? Şunu söylüyorsunuz, ben İsrail'den korkuyorum. Ya bunu söylemek kadar utanç verici bir şey olabilir mi? Şimdi bu ülkenin insanları, yani hepimiz, ben, Yaşınay ve Yaşınay'ın o üç yaşındaki çocuğu dahil olmak üzere, e, söz konusu vatan olursa tabii ki her şey feda edilir. Her şey feda edilir. Ama birileri için vatan demek ne demek biliyor musunuz? Soymak, hırsızlık, para demektir. Milletin kanını emmek demektir. Birileri için vatan ne demek biliyor musunuz? Birileri için bu ülkenin değerleri, parası ne demek? Söyleyeyim ben size. otuz beş kırk yıl boyunca dolar üzerinden yaptığımız inşaatların parasını tahsil etmek, misliyle misliyle tahsil etmek demektir. Eğer birileri davacı olursa yurt dışında İngiltere mahkemelerinde yargılanacak demektir. Bunun adı vatanseverlik midir? Bunun adı vatan hainliği midir? Şimdi Mustafa Destici diye bir adam var. Zaman zaman tuhaf açıklamalar yapıyor. Tuhaf. Başka şey de söyleyebilirim ama hadi ben onları söylemiyorum. Efendim kalkmış diyor ki, efendim bu yedi yüz elli liraya diyor itiraz edenler, efendim yarın eğer hani Türkiye ile Yunanistan savaşa tutuşsa, efendim Yunanistan tarafını tutar. İyi güzel bir Fesli Kadir vardı biliyorsunuz, ne demişti? Keşke Yunanistan kazansaydı. O zaman Mustafa Destici'nin dünya görüşünü savunan bu adamın bu cümlesine göre o demli oluyor. Onun lafı var ya demli diye. O zaman kendisi de demli oluyor demektir. Baksın bakalım o koalisyonda kimlerle birlikte elini havaya kaldırdı. Mustafa Destici, sözüm ona, başkanı olduğu parti neyi kavunuyor, neyi savunuyor? İslamcı, milliyetçi bir parti. Bu da nasıl bir araya geliyorsa o da ayrı bir şey. Yani İslamcı, Türk milliyetçisi. Doğrudan doğruya kardeşim istismara yönelik. O diyor ki işte laikliği istismar ediyorlar, Atatürkçü istismar ediyorlar. Onu istismar edenlerin canı cehenneme. Ona ben onları savunacak halim yok. Bakın Mustafa Destici'ye benim tek bir cümlem var. Bu yedi yüz elli liraya itiraz edenlere vatan haini hain diyor ya. Cemal Enginyurt diye bir milletvekilimiz var. Yaşı benden küçük olduğu için alnından öpüyorum onun. Şu anda tek başına muhalefet ediyor kardeşim. Tek başına muhalefet ediyor. Cemal Enginyurt zaten kendisine gereken cevabı verdi. Benim o cevabı ne diyor? Mustafa Destici'ye, onun kendi cümleleri. Destici onu mahkemeye verir vermez bilmem. Ne diyor? Sen adam değilsin diyor. Bir sürü laflar ediyor, artık onları ben hiç dilime bile dolamıyorum. Şimdi arkadaş bakın vatan haini nedir biliyor musunuz? Söyleyeyim. Ülkenin milyonlarca çocuğu işsiz aç gezerken kendi çocuğuna torpil yapıp mecliste, Cumhurbaşkanlığında, devlette iş, bu, iş yaratıp bulmaktır. İş yaratıp oraya yerleştirendir. Vatan haini kimdir biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bu yedi yüz elli liraya itiraz edenler değil kardeşim. Bu yedi yüz elli liraya itiraz çok haklı bir itirazdır. Çok haklı bir itirazdır bu yedi yüz elli liraya olan itiraz. Vatan haini kimdir biliyor musunuz?
Yazılı sınavda doksan sekiz puan, yüz üzerinden doksan dokuz puan alan şehit çocuğunun mülakatta eleyip onun yerine kendi partisinden, tarikattan, cemaatten olanların çocuklarını işe sokanlardır. Bunu destekleyenlerdir. Vatan haini kimlerdir biliyor musunuz? Parayla trollük yapanlardır. Vatan haini onlardır. Bu taraftaki cenaha sıra gelince, bak bu taraftaki cenah ne ruhunu parayla sattı, ne maddi hiçbir şeyle sattı. Yalnızca ülkesi için konuşuyor. Şimdi gelelim Numan Kurtulmuş meselesine. T B M M'nin başkanı. Şimdi Numan Kurtulmuş Gazi Üniversitesi'nde bu anayasayla ilgili konuşma yapıyor. Bak. Sonra açıklama yaptı. Önce konuşmasında şöyle bir ifadeler var. Onları bir paylaşayım. Şimdi üçüncü maddede ne geçiyor? Devletin millet, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü. Şimdi buna eleştiri getirdi. Diyor ki devletin ülkesi olmaz, devletin milleti olmaz. Bu metin milletin devleti ve ülkesiyle bölünmez bütünlüğü şeklinde ifade edilmelidir. Bu seçkinci anlayışın devletçi anlayışında yeni anayasada milletin gücü üzerine yükselen bir devlet anlayışıyla yeniden ele alınmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi diyor ki devamında da tam manasıyla demokratik kuralların herkes için eşit, adil, demokratik kuralların ortaya konulması ve bu çerçevede demokratik kurumların da dikkat, millet egemenliği anlayışı çerçevesinde yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Çok güzel. Şimdi sonra bunun üzerine yüklenince kendisine ne dedi? Anayasanın ilk dört maddesi tartışmaya açık değil. Üçüncü maddeyle ilgili tartışma varmış gibi göstermek en hafif tabiriyle haksızlıktır. Bir algı operasyonudur. Ben üçüncü maddeyi hiç gündeme getirmedim. Beyefendi üçüncü madde diye cümlene başlamadın. Üçüncü maddede yazılı olanı eleştirmekle, bunu değiştirmekle işe başladın. Hep söylüyorum. Ben Numan Kurtulmuş'u artık hiç tanımıyorum. Defalarca söyledim size. Şimdi beyefendinin tek bir derdi var. Ben size söyleyeyim. Bak Cemal Enginyurt haklı. Tek bir derdi var. Ben ne yapsam da bir daha meclis başkanı olsam, keşke bu nitelikte birisi meclis başkanı olmasa, sebebini söyleyeceğim. Keşke olmasa. İki, yarın eğer Türkiye'de bu Cumhurbaşkanlığı tartışmaları zaten şimdiden başladı ya, ne olacak ne bitecek. Erdoğan seçime girmezse, erken alınmış seçim olmazsa, seçime giremezse A K P'den kim aday gösterilecek? Heh, o zaman ben ortaya çıkayım, ben Cumhurbaşkanı adayı olayım. Halk onu seçer seçmez onu ben bilmem. Onu ben bilmem kardeşim. Bilmem artık.
Halk işte seçiyor. Halk işte seçiyor. Hep söylüyorum müstahak, müstahakız, müstahakız. Şimdi dolayısıyla bir konuşuyorlar. Şimdi bunların kültürleri ve karakterleri şu kardeşim. Bir şeyi konuşuyor. Bir bakıyor ki tepki geliyor. Hemen tornistan. Hemen döneyim. Ya bir şey söyleyeyim mi size? Çok eleştirdiğim Mehmet Uçum. Biliyorsunuz Erdoğan'ın baş danışmanı, baş müşaviri, vazgeçemediği hukuk danışmanı. Türkiye'nin başına işte bu tek adamlık sistemini kurduran, Türkiye bizim başımıza çuval geçirten adam. Bak o bile ne dedi? İlk dört madde tartışılamaz. O bile. Bak o bile. Ama şimdi ne oluyor ben size söyleyeyim. Şimdi Mustafa Destici diyor ya işte bunlar deme yanaşıyor, işte bunu yedi yüz elli liraya vermek istemeyen demlidir gibi saçma sapan, akıl dışı, akıl sağlığını kaybetmiş bir adamın yapacağı konuşmayı yapıyor ya kardeşim. E şimdi bu anayasayı yapacak, yapman için senin deme gitmen lazım. Şimdi Numan Kurtulmuş bu cümleyi niye kurdu biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Demlilerle uzlaşmak, onların oylarını almak için hem eleştiriyorsunuz. Ben hiç eleştirmiyorum. Niye? Dem anayasaya göre kurulmuş bir parti, anayasaya göre seçime girmiş, anayasaya göre milletvekili seçilmiş. Oradalar maaş alıyorlar, emekli olduklarında emekli maaşı alacaklar. Dişlerini gidip seramik yaptırtacaklar. Çocuklarının eşlerini de yaptırtacak. Erkekler de prostat ameliyatı için Amerika'ya gidecekler. Bugünkü işte A K P'li bazı milletvekillerinin gidip orada prostat ameliyatı oldukları gibi zaten Türkiye'de dünya kadar uzmanı var ama dikkat edin. Çünkü rüyalarında ne görüyorlar? Amerika'daki hastaneyi görüyorlar. Amerika'da bir tane bir rüyalarına birisi geliyor diyor ki daha önce biliyorsunuz Maliye Nazırı Kemal Unakıtan'ın eşi hanımefendi rüyasında görmüştü hastaneyi ve doktorun adını bile falan. Gidip olmuşlardı. Onun için devlet, vatan, millet, din düşmanlığı kim yapıyor diyorsanız arkadaş işte bu cümleleri kuranlar yapıyorlar. Bunları kuranlar yapıyor. Bir de ayıp değil mi? Bu ülkenin nüfusunun yüzde kaçı Ermeni etnik kökenli insanlardan oluşuyor. Mustafa Destici, sen böyle saçma sapan bir lafı nasıl ediyorsun? Ben Destici ve Destici gibilere şunu anımsatayım. Milli mücadele döneminin kahraman gemilerinden birisinin adı Alemdar'dır. Alemdar'ı İstanbul'a kaçıran geminin ateşçisi bir Ermenidir. Vatansever bir adamdır. Karadeniz Ereğli'ye o Fransızlarla e, mücadele ettikten sonra o gambotla demirlediği zaman adını Kemal olarak değiştirdikleri adamdır. Neyi konuşuyorsunuz siz? Tarihten bile haberin yok. Sırf salondakiler seni alkışlasın diye salondakilerde de bir garabet var. Oradan da bir Allah'ın kulu kalkıp el kaldır, beyefendi sen ne diyorsun, dur bakalım ya. Hem kardeşlikten, eşitlikten, şundan bundan söz ediyorsun. Hem de bu ülke bir imparatorluk bakiyesi, yirmi altı etnik kimliğin üzerinde etnik Bir hesaplar kırk yedi idi. Sen neyi konuşuyorsun diyemiyor bir kişi bile. Diyemiyor. E ben ne söyleyeyim ki? Söyleyecek çok sözüm var da benim yerime Yaşınay söylüyor o sözleri. Artık onları ben söylemiyorum efendim. Onları ifade etmeyeyim. Şimdi gelelim bu Milli Eğitim Bakanlığı'nda şu kıyafet meselesine. Arkadaşlar bakın. Bugün kalkar siz öğretmenlerin kıyafetine karışır. Öyle giyeceksin, böyle giyeceksin dersen yarın iktidar değişti. Başkaları iktidara geldiğinde de bu sefer onlar da baş, karşı cenahın, yani bugün kendilerini savunduklarını iddia ettikleri cenahın kıyafetine karışırlar. Ya şu başörtüsü meselesini istismar ettiğiniz yetmedi mi? Yazıklar olsun size ya. Ben söylüyorum kardeşim, bak hep ne dedim yıl, aylardır. Bu Milli Eğitim Bakanı acilen değiştirilmelidir, milli güvenlik sorunudur. Mehmet Şimşek artık acilen değiştirilmelidir, milli güvenlik sorunudur. Bak benim çok güvendiğim, inandığım, ismini vermeyeceğim bir televizyonun patronu kendisi, benim küçüğümdür. Ben de ona kardeşim diye hitap ederim, o da bana ellerinizden öperim hocam diye kapatır her telefonu. Beni aramıştı o Mehmet Şimşek'le ilgili yaptığım konuşmadan sonra. Demişti ki hocam Mehmet Şimşek istifa etmek istemiyor ama onu istifaya çok zorluyorlar. Sarayda bulunan iki tane ekonomi danışmanı, hepiniz biliyorsunuz onların kim olduğunu, o iki kişiyi. Sarayın iki kişisi, M H P'nin değil. Efendim, onlar çok zorluyorlar istifa etsin diye uğraşıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi aynı, ya ben kendisine inanıp güveniyorum bu, bu güzel kardeşimin. İyi güzel de arkadaş peki şimdi neler yapıyor bu Mehmet Şimşek? Yahu bu K K M'ye ödediğiniz paralara bakın. Şu müteahhitlere ödediğiniz paralara bakın. Şu bırak onu ya. Diyanet İşleri Başkanlığı ya Savunma Sanayi'nin Başkanlığı'nın beş yıldızlı otelde otel yaptıkları şu kongrelere, toplantılara bakın. Onlara harcadığınız parayı buraya getireceksiniz. Okullarda kadın öğretmenlerin kıyafetiyle uğraşacağınıza terbiyesizler okulları temizletin. He? Okulları temizletin. Okulları temizletmeye sıra gelince para yok, eleman yok ama çarçur etmeye, bu türlü yandaşa paraları saçmaya paranız var, öyle mi? Kıyafetle uğraşacağınıza, tekrar söylüyorum, okula aç giden öğrencilerimizin durumunu düşününüz. Çocuklar açlıktan uyuyup kalıyorlar o derslerde. Utanmıyor musunuz siz? Düşünün, öğrenciye bir öğün yemek vermek için meclise teklif götürüldü. Mecliste işte yüz elli bin lira aylık alan, emekli aylıkları da doksan sekiz bin lira olan bu milletvekilleri utanmadan, sıkılmadan, vicdanları sızlamadan hayır dediler. Hayır dediler. O milletvekillerine hitap ediyorum. Bu hayvanların öldürülmesiyle ilgili, katledilmesiyle ilgili el kaldıran milletvekillerine hitap ediyorum. Benim, benden aldığınız vergi dahil olmak üzere haram zıkkım olsun helal etmiyorum hiçbirinize. Hiçbirinize helal etmiyorum. Ama söylüyorum bak, Halk olarak müstehakız. Sebebini söyleyeyim, niye müstehakız? Bak kardeşim, şu size okuyorum. Bak burada, belgesi burada. yirmi dokuz Mayıs iki bin iki digimedya nokta com internet sitesinde imzamla yayınlanan yazının başlığı ne biliyor musunuz? Bakın, dikkat. yirmi dokuz Mayıs iki bin iki. Daha seçim meçim hiçbir şey yok orada da. Kimse dememiş erken seçim olacak. Erken seçimi Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Bak yazmışım buraya. Peki şimdi size ben okuyorum arkadaş. Bakın şimdi ben diyorum ki televizyonlarda o zamanki Başbakan Bülent Ecevit'in işte hastalıklı durumu, halini, malini sürekli olarak yayınlıyorlar. Tabii ki çok üzülüyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Peki o zaman başbakanın bu hallerini yayınlayıp işte istifa et falan filan diyenler kimler istiyor? Bak yazımdan okuyorum. Genelkurmay, TÜSİAD, Doğan Medya Grubu, Mesut Yılmaz, Hüsamettin Özkan ortaklığı, borsa manipülatörleri, bankalar, milletvekilleri. Siz bakmayın başbakanın eğer çekilirsem istikrarsızlık olur, dengeler, dengeler bozulur demesine bak. Bugün aynı cümleleri kuruyorlar. Artık o durumu kurtarmaya çalışıyor. Bu kadar kişi kurumun elleri yakasındayken nasıl kenara çekilsin? Bakın şimdi devam ediyorum. Diyorum ki yukarıda anlatıyorum işte tabloyu. Herkesin bir hesabı var diyorum. Bak herkesin bir hesabı var, çekilmesinler. TÜSİAD'ın diyorum rolü farklılaşıyor. TÜSİAD gerçi hemen her iktidar döneminde ekonomik yaşamımızı ipotek altına almıştır ama bu dönemde konumları farklılaşmış. İşte her konuda açıklamalar yapıyor. Başbakan'a karşı bütün bunların hepsini söylüyorlar. Sonra diyorum Doğan Medya Grubu hayalinde bile göremeyeceği bir güce ulaştı. RTÜK gibi bir utanç yasasını bile çıkarttılar. Nasıl becerdiler yakında anlaşılır. Bak bugün RTÜK görüyorsunuz neler yapıyor. Borsa manipülatörleri hayatları boyunca yaşayamayacakları şans yakaladılar. Etrafa yaydıkları işte manipülasyon bilgilerle. Milletvekillerine gelince asıl facia burada. Yeni seçimde en az dört yüzü değişecek, bir daha seçilemeyecekler. Bunu çok iyi biliyorlar. Ne erken seçim isterler ne de Ecevit'in gitmesini. Bunları ne zaman yazmışım? yirmi dokuz Mayıs iki bin iki. Ne zaman konuşuyorum? Bugün ayın on üçü bildiğim kadarıyla. on üç, on dört Ekim iki bin yirmi dört. Bakın aynı şeyleri konuşuyoruz. Bu durumda kim kazançlı çıkacak? Bunun tek bir yanıtı var. Recep Tayyip Erdoğan ve partisi. Bak aradaki başlık ne biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan kaz adımlarıyla iktidara geliyor. Bak kardeşim, tekrar söylüyorum. Bazıları kızıyor. Niye kızmıyorum Erdoğan'a? İşte bunun için kızmıyorum. Söylemişiz. Anlatmışım kardeşim. Anlatmışım. Daha adam seçim yok ortada. Hiçbir şey yokken ortada. Bunları söylemişim ki bak bunlar gelecekler. Sözüm ona bazı Atatürkçüler Cumhuriyeti ve devrimleri korumayı bir metrelik bez parçasıyla sınırladıkça, yani başörtüsünden söz ediyorum, Atatürkçü yobazlığa tepkileri kim göğüsleyecek? Bu soruyu o koca koca rektörler, bazı emekli general ve yargıçlar kendilerine soruyorlar mı? Bankaları soyanlar, onların işbirlikçileri, toplumun namus timsali olarak televizyonlarda ödül yağmuruna tutuldukça bunun bir reaksiyonu olacağını düşünmüyorlar mı? Ya bu ülkede üç dönem üst üste genele patroniçesi Matildian vergi kraliçesi seçildi. Koca koca bu devlet kendisine koca koca ödüller, beratlar verdi. Anlatıyorum, müsebbibi sizsiniz. Evet, Erdoğan'ı siz getiriyorsunuz beyler. Yoksa onun yeteneklerine kalsa hiç mümkün değil. Doğrusu, dikkat bak ben ne demişim o tarihte. Doğrusu Erdoğan'ın başbakanlığını ben içime sindiremem. Çünkü bugüne kadar gördüğüm politikacı vizyon yok, sokak kabadayısı tavırlı, intikam duygusuyla yüklü geliyor. Bak dikkat edin. Dikkat edin. Kim hazırlıyor? Bak bugünkü Erdoğan'ı kim hazırlamış kardeşim? Anla, anlıyorsunuz sanıyorum. Bak anlıyorsunuz sanıyorum. Kim hazırlamış? Kendisi dahil kimseye hayrı dokunmayacak. Tamam. Erdoğan'ı ekranda gördükçe Necmettin Erbakan'ı özlüyorum. Ne, pardon, Necmettin Erbakan'dan özür diliyorum demişim. yirmi dokuz Mayıs iki bin iki. E bunları söyleyeyim. Peki diyeceksiniz ki halk artık muhalefetin sesi olanlara itibar ediyor. Kendisini anlatanları arıyor. Onun için Erdoğan'ı seçiyor dedim. Tercih ediyor. Kendisini anlatanları çok iyi biliyor. Bunları dile getireceklerin kim olduğu onu hiç ilgilendirmiyor. Hele de diyorum burada Erdoğan gibi efe tavırları daha çok seviyor. Tıpkı İbrahim Tatlıses'i sevdikleri gibi. Ancak halk da bilmiyor ki bugün şeriat karşıtı olduklarını beyan eden bazı medya patronlarının temsilcileri Erdoğan'ın gün aşırı kapısını aşındırıyorlar. Bak sahtekarlar bunlar. Onun için bana, ben onu söylediğim zaman Erdoğan'a hiç suç bulmuyorum dediğim zaman o yazıp eleştiri yapanlar var ya, klavye şampiyonları. O Bağdat Caddesi'nde yürüdüğümde karşıma gelen o Bağdat Caddesi'nin teyzeleri. En ağır eleştirim onlara. Bir de saygısızlar, terbiyesizler o teyzeler, teyzelerin kocaları, efradı. Seçimlere bir bakın bakalım. Yüzde kaç oylar çıkmış? iki bin iki seçimi, iki bin yedi seçimi buradan. Bakın diyorum ki Erdoğan iktidara taşıyan laikler hiç kuşkusuz tüm bu gerçekleri görüyorlar. Ama kendi çıkarları için taşıyorlar. Buna rağmen besliyorlar diyorum. Fakat unuttukları bir şey var. Bugün de geçerli. Bu ülkenin çatısı çöktüğü an altında onlar da kalacaklar. Şimdi Numan Kurtulmuş'a sesleniyorum. Meclis başkanısın beyefendi. Meclisin milletvekili Can Atalay'ı savunamadın bile bile. Bile bile onu bile savunamadın. Niçin? İktidarını sürdürebilmek için. Ben bir daha meclis başkanı olayım. Belki de cumhurbaşkanı adayı olabilirim dediğin için. Bir zamanlar Hitler'in gelişine küçük çıkarları uğruna göz yumanlar, kellelerini ilk kaybedenler oldular. Yukarıda saydığım grupların yanlışlıkları sonucu Erdoğan'ın ve dünya görüşünün iktidar olacağı Türkiye'de yaşamaktan onur duymayacağım. Bak ben kendi düşüncemi söylüyorum o tarihte.
Sizler onun başbakanlığının içine sindirebilirsiniz ama ben sindirmiyorum, sindiremem de. Vicdanınız bile sizi yargılayamıyor olabilir ama unutmayın, tarih sizi yargılayacak. Eğer size ait bir ülke ve ülkenizin tarihi kalmışsa, işte Mustafa Destici gibilerin, efendim Numan Kurtulmuş gibilerin ve devamı, bunların oldukları bir mecliste arkadaşlar acaba bize bir ülke kalacak mı diye merak ediyorum. Evet, bu doğru. Recep Tayyip Erdoğan kaz adımlarıyla iktidara geliyor. Sonuç, bunun suçlusu sizsiniz beyler, ağlamayın diye bitirmişim. Bak diyor ki Numan Kurtulmuş, asıl dikkatimi, dikkatinize sunacağım cümlesi şu. Demokratik kurumlarında millet egemenliği anlayışı çerçevesinde yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Uzun sözün kısası, Numan Kurtulmuş şunu, şunu söylüyor. Diyor ki ben meclis başkanıyım ve benim meclis başkanı olduğum mecliste milletin egemenliği söz konusu değil. Çünkü diyor demokratik sistemde bir sistem yok. Çünkü diyor bu sistem kurduruldu ve ben de diyor bu sistemin yaşatılması için oy verdim. Yaşatılması için cansiperhane çalışıyorum, çaba harcıyorum. Uzun sözün kısası. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi egemenlik kayıtsız şartsız halka aittir derken yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi sonrası, hele özellikle üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört sonrası egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir derken burada kendisi söylüyor, diyor ki işte bugün seçkinci durumlar var, seçkinci bir anlayış var, o seçkinci anlayışa teslim olunmayacak falan. Güzel, tamam, bir kısmını güzel konuşmuş. Beyefendi, bugün asıl seçkinci anlayış tam da oturduğunuz koltukta ve sizde. Daha önce de söylediğim, bir kez daha yineliyorum bak, birkaç kere söyledim. Cem T V'de program yapıyorum. Numan Kurtulmuş da efendim partisini kurmuş. Ticaret Üniversitesi'nde birlikte hocalık yaptık biz. Yani dört buçuk yıl falan o koridorda birlikteydik. Benim programımda ne demişti? A K P ve Erdoğan için, özellikle Erdoğan için ne demişti? Harun gibi geldiler, Karun gibi oldular. Beyefendi, Karun gibi oldular dediklerinizin temsilcisisiniz. Şimdi kalkıyor anayasanın evet üçüncü madde diye sözüne başlamamış ama üçüncü maddede yazılanın değiştirilmesi gerektiğini ifade ediyorsunuz. E peki orada dördüncü madde diyor ki hiçbirisi bunların teklif dahi edilemez. Peki ne oluyor şimdi? Kardeşim ne oluyor şimdi? Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri üçüncü madde hükümleri değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez. Meclis başkanı olduğunuz bu mecliste bunu eğer siz konuşuyorsanız arkadaş bu imam cemaat meselesidir. Bu imam cemaat meselesidir. Bitirdim.